dokuz günlük bayram tatilini fırsat bilenler tarihi mekanlara akın etti değerli izleyenler. O yerlerden biri de Şanlıurfa'daki on iki bin yıllık geçmişiyle tarihin sıfır noktası olarak nitelendirilen Göbeklitepe. Göbeklitepe bayramda elli binden fazla ziyaretçiyi ağırladı. Gelin efendim, şu an Göbeklitepe'de son durum ne, ziyaretçiler yine yoğunlukta olduğunu görüyoruz. Fazla sözü uzatmayayım ben. Ahmet Hamdi Çiçek'e bırakalım sözü.
Semih Kılıç, şunu söyleyerek yayına başlamak istiyorum. Yıllardır Göbeklitepe'yi ziyaret eden bir Şanlıurfalı olarak konuşuyorum. Bu kadar kalabalık olduğunu ender gördüğümüz zamanlarda dokuz günlük bayram tatili dolayısıyla Göbeklitepe'ye adeta bir turist akını yaşandı. Bizler de kameraman arkadaşım İbrahim Halil Aslan'la birlikte şu anda Göbeklitepe Ören Yeri'nin ziyaretçi bölümünden yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Bayram tatilinin başladığı cumartesi gününden bugüne elli iki bin altı yüz on altı kişi on iki bin yıllık tarihi yerinde görme şansı buldu ve burada hatıra fotoğrafları çekiyor gelen turistler. üç günlük bayram süresince de otuz bin kişi Göbeklitepe'yi ziyaret etti. Tabii Şanlıurfa'ya gelen turistler sadece Göbeklitepe'yi değil, Taştepeler Projesi'nin önemli ayaklarından olan Karahantepe'yi, Halilurrahman platosu olan Balıklı Gölü, Harran'daki konik kubbeli Harran evlerini, Halfeti ilçesini, Türkiye'nin en büyük müze kompleksi olan Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'ni ziyaret etti. Mozaik Müzesi'ni ziyaret etti ve en önemlisi Taştepeler Projesi'nin önemli ayaklarından olan Göbeklitepe'ye on binlerce kişi günlük olarak ziyarette bulunuyor. Burada jandarma ve zabıta ekipleri Göbeklitepe'ye varmadan iki kilometre aşağıda bir otopark alanı oluşturdu. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın destekleriyle ve yukarıda bir trafik yoğunluğu yaşanmaması için araçların iki kilometre aşağıda park edilerek ring seferleriyle yukarıya taşınması sağlandı ve Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak da Göbeklitepe Ören yerindeki turist yoğunluğunda aksaklık yaşanmadan geçişleri sağlayan kurum yetkililerine sosyal medya hesabı üzerinden teşekkür etti. Bizler buradaki turistlerle yapmış olduğumuz görüşmede yerli ve yabancı kişilerin olduğunu gördük. Özellikle yurt dışından Amerika, Almanya, Güney Kore, Hollanda, İsviçre gibi ülkelerden ziyaretçiler gördük. Çocukların ilgisi çok fazla. Çocuklarla ve aileleriyle yapmış olduğumuz görüşmelerde Rafadan Tayfa Göbeklitepe'yi izleyerek çocuklarının burayı merak ettiğini ve bu nedenle Göbeklitepe'yi de tercih ettiklerini söylediler bizlere. Yerli turistlerimizle de yaptığımız görüşmeler vardı. Özellikle Eskişehir, Manisa, İzmir, Tekirdağ, Edirne, Aksaray, Ankara seksen bir ilden buraya on binlerce kişinin geldiğine bizler şahit olduk. Dediğimiz gibi burası tarihin sıfır noktası, on iki bin yıllık geçmişiyle UNESCO'nun Dünya Mirası kalıcı listesinde bulunuyor Göbeklitepe ve Taştepeler Projesi'nin de En önemli ayaklarından biri. Göbeklitepe'de bin dokuz yüz doksan beş yılında kazı çalışmaları başlamıştı ve, ve yaklaşık otuz yıllık bir süreçte kazı çalışmaları ilerledi ve burada insanlar Göbeklitepe ören yerini ziyaret ediyor. Hatıra fotoğrafları çekiyor ve on iki bin yıllık geçmişi yerinde görme şansı buluyor. Bizler sözü şimdi on iki bin yıllık geçmişi bulunan Göbeklitepe'den merkeze bırakalım. Semih Kılıç.
Efendim, Göbeklitepe'den sözü aldık Ahmet Hamdi Çiçek.